Evet canlarım. Ben e, dün akşam Sercanlardan geldiğimde bunu aldım, dolaba koydum. Bakın. Ne güzel tutmuş. Tadı da çok tatlı. Hmm. Harika. Yine bunu kapayalım. Organik süt mayalama. Geçen e, dün, dün mayalamıştım. Yengemin getirdiği sütü mayalamıştım işte. İşte. Çok harika. Evet, şimdi öğlen yemeğini yiyeceğim çorba olarak. Buraya da e, şeylerini aldım. Yazın tuzlama yapmıştım. Kiraz tuzlaması. Bizim Giresun'da oluyor bu. Ve onun e, şeyini çıkardım, çekirdeklerini. Suya koydum. E, bundan dible yapacağım. Göstermek için çok ben yemeyeceğim ama ya da kavuracağım, bilmiyorum. Şimdi öğlen yemeğimi yiyeyim ben. Benim kuzum geldi. Abisi aradı. Ha dedi, asansörü göndereyim dedi. Korkarsan getir dedim. Demiş ki ben giderim demiş. <laughs> Korkmamış. Çok ağlamış benim için, bana gelmek için. Yavrum, yavrum gel. Gel. Çok ağır bu, dur. Ben alayım elinden. Bunlar çok ağır. <laughs> Kuzum. Senin adına geçeyim ben dedi. Tanem tereyağlı kıtır şey istedi. Olmuş kıtırın. Kıtır ekmek.
Şuna bir bakar. Şekli.
Evet canlarım, saat şu anda beş altı ne? Beş buçuk, beş altı geçiyor. Mamasını yiyor gene. Tanem koymuş ama. Evet, şu anda gene bugün, gene pazartesi. Soğuk çok, ben çarşıya çıkamadım. Pazara çıkacaktım. İnsanın yüzünü yakıyor soğuk.
Gerçekten soğuk insanın yüzünü yakıyor. Bir de ayrıyeten <clears throat> şu şişliğim falan var demiştim ya, mide şişliğim falan. Ben ayakta dura dura bacağım çok ağrıyor. Bacağım çok ağrıyor, çok şişiyor, çok... Ee, en sonunda yatayım ağrıya dedim, uzanayım dedim, uyumuşum.
Aa, göremiyorum.
Tanem şeydeydi, içerideydi. Hadi şey, Baran şey istedi. Yani onlar istemişler. Anneanne bir şey, dükkandan gelirler herhalde. Bilmiyorum nereden geliyorlar. Telefon açtı. Tanem içeride yatak odasında e, oynuyordu. Elinde oyun oynuyordu. Marketteyiz dedi. Ne istiyorsun dedi şey e, Baran torunum.
Baran.
Anneanne dedi ne istiyorsun, marketteyiz dedi. Ben de bir şeyler dedim işte. Uyku sersemine oraya uzanmışım, oraya uyumuşum. Anneanne bize şey yapabilir misin dedi, köy ekmeği.
Köy ekmeği.
He. Dedim yaparım.
Çıtır çıtır mı?
He, köy ekmeği fırında. Üzerine de öyle şey sen yapıyorsun dedi hani. Öyle dedi e, tereyağı.
Tereyağı.
Ya ben konuşamıyorum işte. Neden konuşamıyorum? Beynim çok dolu. Diyorlar ki bana Esra abla sen anlatıyorsun biz ne anlıyoruz? Yavrum ne yapayım?
Ben söylüyorum. Bazı.
Sen anlat işte bak. Neyse hamur yoğuracağım yani. Hamurları bir kat toplayıp hamur yoğuracağım.
No.
Çok şişlikten bacağım çok ağrıdığı için, vücudum çok şiştiği için yatıyordum.
Hep kokmuş ağzım. Mama kokmuş.
Tanem bıraktı. Sen ona yine mama verdin değil mi, yaş mama? Ama tanem verilmeyecek ona. Hayatım yapma öyle. Çünkü onun şeyi var ya hayatım.
Ne?
Kuru mamasında var ya eti. Etli mama.
Etli mama mı?
<clears throat> Yaş mama hasta ediyormuş onu. Verme çocuğum, verme. Kurban oldum, bazı söyleme de verme.
Şurası neden şöyle?
O geldiğinden beri orası öyle onun, bilmiyorum. Nereye çıkıyorum? Geldiler kızım, in aşağı çocuğum in. Hadi in çocuğum. Çocuğum in. He, ödev kitabını orada. Dün akşam gelip almadın çocuğum. Bekledim de.
Ben söylüyorum. Ne?
Seytan fırının şeyini yapıyor canlarım. Fırını hani iç camını yapamıyordum ya, onu yapıyor. Evet. Baran dedi ki de bir rahatsız olduğumu gördü ya. Annene yapma istersen yapma dedi. Yok yapacağım yavrum dedi.
Kapatabilir misiniz? Süremiyorum.
Köy ekmeği canı çekti ya çocuğum.
Şimdi ya.
Şöyle.
Kaç gün sonra ortaya çıkıyor biliyor musun?
Bunları acayip çok kötü yapıyor.
Arabada uğraşıyorsunuz galiba.
Bir buçuk kaşık tuz koydum. Şeker. Mayayı da buna koydum. Evet, şekeri de ortasına koydum. Tuzunu da koydum.
Annem burada mı sürüyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Sercan abla su döker misin? Yavrum çocuğum benim.
Ne soruyor? Soğuk
Ah, sıcak su da. Gayet sıcak yapıyorum bir an önce gelsin diye. Gayet elimin dayanabileceği kadar sıcak yapıyorum. Kızım bunu kapatsana. Burada. Evet, bunu sıcaklığıyla şimdi. Sıcak bir şekilde şu anda hemen ağzını kapatıp bağlayacağım, saracağım bunu. Evet. Evet, Baran da gitti markete. Şeyle birlikte bayağı bir şeyler aldı, bir torba. Az önce gittiler. Birbirimize dayak destek olarak böyle destek olarak gidiyoruz ama annelere hasta olmasa haber de vermediler. Birlikte yaparım diye yaparız diye vermemişler. Ben de sen oraya doğru yattım işte, daha bacak tutmayayım. Halim yok, halsizim, bitkin. Nefes almaya bile halim yok benim. Niye öyle oldum bilmiyorum. Niye öyle oldum bilmiyorum. Ay, nefes almaya bile halim yok ya. Allah'ım sen iyi et ya. Şuramda, şuramda bir şiş ağrı. Bacakta, vücuda doğru yayılıyor. Halsizim, bitkinim, yemek yemiyorum ya, yemiyorum, gerçekten yemiyorum ya. Yemiyorum ya. Bugün hiç kahvaltı yapmadım. Sadece öğlende çorba yedim. Pancar çorbası. Bir de yoğurt. Niye böyleyim? Ter basıyor içimi. <laughs> Zatürre oldum gibime geliyor. Zatürre oldum gibime geliyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Bugün yorumu şey yaptım. E, attığım videonun ya, yani dün akşamın şeyini, özetini açıklamak istedim. Hani böyle böyle herhangi aramızda o şekilde kaldı yani. Herhangi aramızda bir sorun yok diye anlatmaya çalıştım. E, her şeyi hallettik. Öyle geldik. Bir sorun, bir şey yok. E, saçma sapan şeyler yazıla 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 bugün artık dalga geçilmeye başlandı. Saçma sapan şeyler yazılmaya başladı. Birkaç tane ben de yazdım onlara. <laughs> Dalga geçmeye başladım. Ben de he dedim. Bir hafta sürdürürüm bunu dedim. Şimdi diye Esra diye bir hafta sürdürür bunu. O onun altına, onun altına yazıyor. Ya işleri güçleri ya e, beni rahatsız etmek, beni hasta etmek. Ben zaten hastayım. Ben onlara hasta olmuyorum. Çok çok da yorumu kapatırım. Ne yapayım? Beni hasta ettikten sonra zaten hastayım ben ya. En sonunda yorumu kapattım da mecbur ayakta duramıyorum. Nefes alamıyorum. Yattım ağrıya doğru. Nefes alamıyorum. Yani suyun altında kalmışsın da. Ha o denizin altında kalmışsın da nefes alamıyorsun. Son nefesindesin ya. Son nefesindesin ya. Ağır şekildeyim. Bacım kilodan değil, kilodan yemiyorum ki. Yemiyorum ki. Oo. Yantiri yantiri abi ne geldi yantiri yantiri. Onlara doğru çamaşır astım. Mutfaktan. Az, azıcık nem yapsın da hava alayım diye. Arkamdan ağrı ter nasıl gidiyor bak. Ta sırtımdan ağrı. Sürekli üst değiştiriyor. Allah sen hasta olanlara yardım et ya Rabbi. Sana gene doyurdu seni. Seni gene verdi şey. Bak. Gene sen ne istiyorsun daha ya? Kız verdi ya anam. Tok evin aç kedisi. Verdi ya. <laughs> Bak. Verdi ya verdi. Tanem vermiş ya sana. İçeride de kuru mamam var ha. Diyorum ya tok evin aç kedisi seni. Şimdi ben konuşuyorum kucağına al beni diyor. O kızını güldüm tamam aldım. Aldım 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 benim kurban olduğum. Hı.
Aha sütlü.
Aha sütlü.
Hani poğaça var?
<laughs>
Terbiyesiz.
Hani?
Hamuru yoğurdum şeyin üzerine koydum.
Kahve.
Kaloriferin üzerine koydum.
Lan! Sütlü.
Çok rahatsız. Geçti rahatsızlığı.
Sütlü. Ben yerdeyim, çocuklar yerde. Ne yapayım, kalkayım.
Kalksana bize yerde.
Uy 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 uy. Belim çok ağrıyor ya, belim yavrum.
Ben ekmek şurada.
Hani? Ekmek hani?
Şurada. Hı hı.
Ha orada orada şeyin işte, onda şey olacak o.
Ha.
Hmm, mayalanacak.
Mayalanacak. Nasıl da bileyim ya?
Biraz daha tepsi mayası yaparız, atarız. Geç söylediler bana çocuklar. Ha buraya bir e, soslayıp da göğüs
Telefon nerede?
Benimkini mi?
soslamıştım ya. Halen bundan şey istiyor.
Bakın
Onu da yapamadım. Ben de hani dedim ya şiş gibi so- şey yaparım soslayayım da.
Ben bakıyorum.
Heh.
Ben bakacağım.
Niye? Sen de bakasın.
Soslusunu.
Hayır canım.
Şunun ağzını kapatayım, bu oldu da.
Tekrar mı düzelttin ya?
İyi gidip ha diyorlar ki her yerde çok konuşuyorsun. O kanalda, ha bu kanalda çok konuşuyorsun. Belki de hepten ha, ha çok hastayım.
Moralini ya.
Belki de hepten nefesim gidecek de son konuşmalarım olacak. Nereden biliyorsun? Sen kendimi hiç iyi hissetmeyeyim. Nereden biliyorsun?
Barışmadık ki.
Çocuk sana uğraşamam.
Bacım, Allah insanı e, arada bırakmasın. Şimdi bu sabahki konu şöyle bir konu. Yani e, Zilcan izlememiştir, dinlememiştir bile. <laughs> E, şimdi ikisi de çocuğun senin. İkisi hakkında yani birbirine bir şey söyleniyor. E, şimdi ikisi de çocuğun. İkisini de savunmak zorundasın. İkisini de e, o arada yanında olmak zorundasın. Öyle müşkül, müşkül işte bulamadım kelime buydu. Bayramda bulmaya çalıştım. Bayram buradayken yani.
Bedeni aradın mı sen?
Müşkül duruma düşürmesin Allah kimseyi.
Ne dedin babaları?
O an, o an öyle bir an ki müşkül durum.
Bakmadım ki.
Onu anlatmaya çalışıyordum ben işte. Evet, şu anda bu geldi. Bir kat, bir kat daha şey yapıp tepsi alacağım ve tepsi mayası yapacağım. Buraya da Şevval patates e, doğradı. E, güzelce doğra, doğradı, yıkadı. Patates attı, köfteyi seviyor, köfte alacak. E, köfte yapacağım. <laughs> Allah'ım daha konuşan ben halsizim. Ben, ben sessiz sinema çevireyim size. En iyisi sessiz yapayım yani. Sessiz sinema çevireyim derken sessiz video çekeyim ben size. Çünkü, çünkü hayalim yok, hiç konuşacak. Galeta aldırdı, aldırdım. Gittiler galeta aldılar. Bunlar gidiyorlarmış zaten bakkala, markete.
Çıktık gel.
Dedim galeta alın da ondan sonra öyle yapayım dedim. Gittiler patatesi de doğradılar. Baranlar şey.
Ondan sonra saat yedide geleyim. Ee, bu biraz bu video size geç gelecek. Ee, çok rahatsızım bugünlerde çok. Sanki can çekişiyorum bacım. Can çekeyim. Canım az önce duyduğu şeyi izledi dün akşam bizim şeyi de. Hiç öyle izliyor. Ne yapsın çocukcağız? Ben de kötü anlamda demediydim ki onu diye. Hani öyle konuşma iki yıl önce yapmıştım ama de kötü anlamda değildi ki. Neyse. Ben çocuklarım zaten mazlum. Kimsenin çocuklarıma yüklenmesini hiçbirine istemiyorum. Bakma sen, Sercan da mazlum, bu da mazlum. Evet, şimdi bir de bunda tepsi mayalması yapacağım.
Göstersene.
Evet, bu da oldu. Kız, e, gelin kızın muradını ersin Şevval. Çünkü hiç rast gelemedi buna. Bir kere yedi ben de onu. Bir kere patates köftesini ben de bir kez yedi. Çocuğum daha rast gelemedi. Hemen yaptı onu.
Seni tanımak istiyorum ciddi anlamda. Senin gibi bir meleğim olsun istiyorum. Ankara'da görev yapıyorum. Özel kuvvetlerde Astsubayım.
Şimdi ben bunu, evet.
Senin gibi.
Şimdi bundan köfte yapacağız. Uy. Kızım, Şevval, yavrum ha oradan bak şey var, e, şey yapsana. Ana maydanozumuz yok bizim.
Sarımsak mı?
He. Bayağı bir sarımsak. Çünkü buna e, şeye koyduğumuz sarımsaktan koymayalım. Buzdolabına. Buzluğa. Biraz değişik olabilir. Kıskan maydanoz olmalıydı bunun yağı. Evet, burada da fırını açtım, ısınsın. Şevval sarımsak soyuyor. Bunun ezecek aslında şey vardı bende de. Ha bir de ezili böyle ezecek şey var ama nerede bilmiyorum. Bunu hemen sıcaklığıyla böyle ezmek gerekiyor. Çünkü soğuduğu zaman mümkün değil bu, bu şekilde ezilmesi. Zaten kumpir şey yapıldığında bu şekilde yapılıyor. Patates püresi falan sütlü olarak.
Dur anneme yazıyorum.
Evet, şimdi
Annem nasıl olmuşum?
çok güzel olmuş. Evet, bu oldu. Bismillahirrahmanirrahim, attık onu.
Orası da kamera.
<clears throat> Şimdi o pişene kadar bu da olur.
Tipe bak annesi. Anne, annesi.
Şöyle koyduk. Çok az zerdeçal.
Al anne.
Ee, kekiğimizi nereye koyduk biz? Maydanoz yok.
Şimdi gezebilir miyim?
<coughs> Şevval kızımız da bunu şeyleri soydu. Şimdi hemen, kusura bakmayın bu akşam gerçekten ben çok rahatsızım diye ayağa kalkıp da tek başıma olsaydım video yapacak halim yoktu. Çünkü çok rahatsızdım. O yüzden e, çocuklarım da tabii gelince e, tabii ben bir anneyim, onların arkasında olmam gerekiyor. Hasta da olsam kalkmam gerekiyor. Kalktım. Of, dar zor günlerinde yanlarında olmam gerekiyor. <clears throat> İşte kalktım da o yüzden şey yaptım. Hani hem yemek, hemen yemek hazırlarken Sevilcan da buraları süpürdü, işte avını temizledi, şeyleri makineye attı. Ben de bunları hazırlayayım. Çekim dedim biraz geç gelecek işte size o yüzden. Değil mi? Geç gelecek.
Ha cigara seçeceğim değil mi?
Evet, bunu da şey yapıyorum şimdi. Hmm. Bunu da ona koyacağım. Yalnız e, şey, karabiberli şey yok içinde. Ne yoktu? Maydanoz. Hı hı.
Ben asla vermek istemiyorum.
Evet, bu sefer şey aldırdım. Ben bunu şeyle yapıyordum.
Gerek yok tabii.
Ekmekten yapıyordum.
Şey de bana çok kötü fark
Galeta unlu. Evet. Evet. Bunu şey yapayım.
Tamam durun durun çocuklar çocuklar. Birbirleriyle oyun oynuyorlar. Çocuklar öyle canlarım. Tamam kızım dur. Tamam. Evet. Ekmeğimiz doldu. Ha duman oldu dur. Evet işte ekmeğimiz. Bunu hemen sofraya götürmemiz gerekiyor. Çünkü bu hemen sıcaklığıyla yenecek.
Hmm.
<laughs>
Mis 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 gibi görünüyor. Şey gibi yapmadın anne. <laughs>
Dur bunun üzerine şimdi şey yapacağız.
Bir tane YouTuber gibi yapmadın.
Ne?
Ekmeği.
Ne yapıyor ekmek?
<laughs> Hani hamuru yoğuruyor bir daha şey yapıyor.
Ay yok canım.
<laughs>
Şimdi <laughs> bunu tereyağına, kız bu tereyağı yok. İyi değildi.
Çok tatlıydı ya. Çok güldüm o YouTuber'a.
Şimdi diğerine bak. Al, al tereyağı.
Anneanne bağırırsan gelsin burada lan.
Evet, ekmek oldu.
Oo.
Oh mis mis mis. Tanem sesini kısar mısın anneciğim?
Şimdi onun sesini kız kızım.
Şu ortayı kesiyor annem.
Ha, dur
Ortaya şey mi koyacaksın, tereyağı?
Ortas, ortasını kaldıracak.
bıçak ya, bıçak bıçağı arıyorum. Ben şimdi bıçağı arıyorum. Kendimi kaybettim ha burada. Bıçak nerede kız?
Alo. Alo. Duyuyor musun? Ne haber kanki?
Elin yanmıyor mu?
He?
Anneanne, elin yanmıyor mu?
Benim telefonumu niye kaydetmiyorsun?
Anneanne, elin yanmıyor mu?
Anlamadım.
Hmm, ekmeğe bakar mısınız? Harika.
Söyle bana. Telefonun nerede?
Erimesi lazım ama.
Ha, şimdi o eriyecek. Heh. Şimdi bunu da kapattık mı?
Aa, papatya oldu.
Ha, şimdi oranın aralarını da böyle gönderdik mi? Ne? Canlarım benim torunum bunu istedi. İçinde çocuğumun gözünde tütmüş. Ee, Şevval torunum da şey istedi. Ee, patates köftesi. Bunu yaptım. Bunu da buraya yerleştirdik. Tamam.
Ben yaptım oldu diyorsun.
Evet.
İşte.
Ellerine sağlık.
Kenarına da azıcık gene sürersek üstüne de.
Hmm.
Çok güzel olmuş.
Heh.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş değil mi? Afiyet olsun. Bak yiyin işte. Köyde bol bol yapıp yapıp <laughs> kocamana yediriyorduk. <laughs> Yeah.
Evet işte. Anne dur.
Tane video çekiyor anne sende.
Aferin, aferin. Tanem. <laughs> Evet, tanem video çekiyormuş, görüyor musun bak. Bu da oldu.
Nasıl? Böyle mi? Anne böyle mi?
<laughs> Evet canlarım, ben hemen videoyu editleyip yollayayım.
Onu şuraya götür.
Köfte de pişti, şey
Ya otur bakayım.
Bu burada olmasın.
köftesi. Evet. Çok, ben bundan çok fazla yemeyeceğim çünkü beni tıkıyor.
Al tanem. Tanem tereyağlı.
Hı. Sanki, sanki köy ekmeği değil. Köy ekmeği tabii. <laughs> Zaten köy ekmeği. Neyse her şey gönlünüzce olsun.
Anneanne ekmeği. Anneanne ekmeği.
Ne güzel söyledi anneanne ekmeği. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hemen bunu hatırlar mısın? Geç gelecek, özür dilerim.